Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Asil Gamers'tan Halil. Yanımda bugün Demir var. Merhaba Demir.
Merhaba Halil.
Ne yapacağız biz şimdi?
Premium çekiliş yapacağız.
Yaptığımızı açıklayacağız yani. Evet. Ya çekilişe çok az kişi katıldı ama böyle başladık. Biz yani ben size dört tane aldım dedim. Ondan sonra on dört tane daha sipariş ettirdim. Yani hepsi sizin için arkadaşlar. Sürekli böyle çekilişler yapmayı planlıyorum. Her hafta. Siz de katılırsınız. Yani katılmanızı da istiyorum ben sizin.
Aynen, ben de istiyorum.
Neyse o zaman biz hiç uzatmadan yapalım. Ha, bu arada yakında onlu beşli falan da yapabiliriz. yirmili yapmayı düşünüyorum. Bir ilk. <laughs> Para çok olursa yaparım.
<laughs>
Satın alırım.
Aynen.
Ee, hadi bismillahirrahmanirrahim. Kolay gelsin. Hepinize hep, hadi inşallah size çıkar.
Bir tane tahlilli var.
İzleyene.
Ya çıkmazsa da üzülmeyin. Haftaya falan yeniden çekiliş yapacağız yani.
Aynen, dislike falan atmayın. Çünkü size illa çıkabilir yani. Çıkmayacak diye bir şey yok.
At, atmasa, atsanız da canınız sağ olsun.
Aynen, canınız sağ olsun. Ama gene de ben atmamanızı öneririm.
Aynen.
O zaman basıyorum. Bastım. Ya abi Demir.
Hı.
Verdiğim ee, şurada reklam var.
Ne oldu?
Ömer Faruk Söğüt.
Evet.
Kazanan Ömer Faruk Söğüt. Tebrik ederim Ömer.
Tebrikler Ömer.
Ee, neyse arkadaşlar, bugün de burada bitirelim. Ben Ömer'i tebrik ediyorum.
Ben de.
Güle güle kullanırsın Ömer. İyi günler arkadaşlar.
Aynen Ömer.
Bizden ayrılmayın. Çekiliş yani hala devam ediyor. İyi günler.